Evet arkadaşlar merhaba. Bugün şimdi fiilimsilerin 3. başlığı zarf fiille devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar bu arada zarf fiilin diğer adı ne? Bağ fiil. Bu gerçekten bizim için önemli çünkü sorularda bazen bağ fiil diyorlar, bazen zarf fiil diyorlar. Peki sıfat fiilinki neydi hatırlıyor musunuz? Oraya yazmıştım ben. Duyamadım. Evet, ortaç. İsim fiil ne? Hadi söyleyin, hadi söyleyin. Ben söylemeyeceğim. Tamam, adı eylem söyledim. Şimdi arkadaşlar gelelim zarf fiile. Aynı isim fiil ve sıfat fiil gibi kendine ait özel ekleri var. Peki bu ekler neler? Hadi bakalım. Ip, ip, up, üp, arak, erek, madan, meden, ınca, ince, unca, kan, ken, layın, leyin bir sürü. Gördüğünüz gibi ve daha buraya yazamadığım bir sürü ek var. Hocam ben bunu nasıl aklımda tutacağım diyorsunuz değil mi? Bunun da bir formülü var. Şimdi benim buraya yazacağım formülü ben bu şekilde kullanıyorum. Okuldaki öğretmenleriniz farklı kullanabilir ya da siz kendiniz farklı türetebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Peki bunun sebebi ne? Çünkü benim çok fazla zarf fiil ekim var. O yüzden bu kelimeler, bu eklerden bir sürü şifre türetebilirsiniz. Hadi şifreyi yazalım. Ne? Bilen var mı? Hadi söyleyin. İnce ip, pardon neydi? Kenyalı Asiye ince ipi araklamadıkça madene giremez. Hatırlayanlar oldu mu? Evet, hadi yazalım. Kenyalı Asiye, kalemi sevmedim. Kenyalı Asiye ince ipi araklamadıkça, çok çirkin yazdım, madene giremez. Arkadaşlar burada bütün ekler var mı? Hayır, yok. Ekstra olanları lütfen şu kenarlarına iliştirin. Anlaştık mı? Hadi devam edelim. Koşa koşa yanıma geldi. Yapmam gereken ne fiilimsi bulurken? Birincisi çekimli fiili buluyorum. Bul çekimli fiili, geldi. At cümleden. İkincisi ismi buluyorum. Buldum. Yanıma. At cümleden. Koşa koşa. Bakın arkadaşlar burada AA var. Burada var mı? Hayır, yazmayı unutmuşuz. AA, EE, AE ya da bunları tek başına olarak da kullanabilirsin. Peki bu AA'lar ne zaman geliyor? Örnekte gördüğünüz gibi ikilemelerde. O zaman zarf fiillerde ikileme kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Evet arkadaşlar, AA'lar burada benim zarf fiilimi oluşturuyor. Devam.
Soruları çözdükçe daha iyi anlıyorum. Nerede? Gördünüz mü? Buldunuz mu? Çekimli fiili attınız mı? İsimleri attınız mı? Evet. Şimdi sıra zarf fiilde. Dıkça, dikçe, dukça, dükçe ekinden dükçesi burada. Evet, devam. Akşam olmadan işimizi bitirdik. Ne yapıyoruz yine? Çekimli fiilleri eledik. Ele çekimli fiili. İsmi eledin mi? Hadi ele. İşimizi. Akşam da bir isim. Geriye ne kaldı? Olmadan. Ekim ne? Madan, meden. Çok kolay değil mi? Buradan taşınalı 2 yıl olmuş. Ele çekimli fiili gitti. Ele isimleri gitti. Bir tane daha isim var. Gitti. Geriye ne kaldı? Fiilim. Peki nerede ekim? İşte burada. Alı, eli. Devam. Gelir gelmez uyudu. Burada bulabildin mi? Uyuduyu gitti. Şimdi burada gelir gelmez de R var, mez var. Ama benim sıfat fiil ekim vardı, hatırlıyor musunuz? Anası mez ar. Mez ar. Oradaki mez var. Buradaki mez. Ar'daki R var. Ne yapacağız? Hangisini kullanacağız? Sıfat fiil mi, zarf fiil mi? Bilen var mı? Arkadaşlar ikisi arasında en önemli fark şu. R mez. Bakın gördünüz mü? Mezden hemen önce R gelmiş. Şimdi ben zarf fiil olması için mezden hemen önceki gelen R'ye bakıyorum. O zaman ne diyorum? Her gördüğün meze atlama. Çünkü burada zarf fiil ekim de var. O zaman bulmam gereken şey ne? Mezi gördüğümde bir öncekine bakacağım. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Mez gördüğümüz zaman hemen buradaki R'ye bakıyoruz. Eğer R ve mez birlikte kullanıldıysa ben buna zarf fiil diyorum. Şimdi arkadaşlar, benim zarf fiilim bu kadar mı? Evet, bu kadar. Ne bunun kalıcı ismi var, ne bunun adlaşmış sıfat gibi farklı maddeleri var. Bu kadar. Peki böyle mi soru gelecek? Zarf fiil nerededir? Evet, böyle soru gelecek ama bir tane daha istisnai durumu var. Şimdi arkadaşlar benim buraya yazdığım cümlelerde gördünüz koşa koşa, dıkça dikçe var, madan meden, bunların anlamlarına bakmam lazım. Baktığım zaman şimdi hemen örneğe bakıyorum. Koşa koşa yanıma geldi. Size iki tane kelime veriyorum. Birisi nasıl, birisi ne zaman. Bu kelimeleri, bu soruları bunlara sorun. Nasıl yanıma geldi? Koşa koşa. Nasıl'a cevap verdi mi? O zaman buna ben durum anlamı katıyor diyorum. Soruları çözdükçe daha iyi anlıyorum. Evet, bunu nasıl sorduk? Nasıl daha iyi anlıyormuş? Soruları çözdükçe. O zaman ben buna da durum diyorum. Buranın sorusu ne? Nasıl? Akşam olmadan ne zaman? Akşam olmadan ne anlamı kattı? Zaman. Buradan taşınalı diyor. Ne zaman 2 yıl olmuş? Buradan taşınalı zaman.
Gelir gelmez uyudu. Ne zaman uyudu? Gelir gelmez. Zaman. Peki bunun sorusu ne arkadaşlar? Ne zaman? Sorular nasıl gelecek karşınıza? Bu şekilde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil farklı bir anlam katmıştır? Ne yapıyoruz? Zaman anlamı mı, durum anlamı mı? Buna bakıyoruz. Anlaştık mı? Hoşça kalın.